Birimler, hazır haberi.
Atak taarruz helikopterleri hazır komutanım.
Atmaca gemi savar füzeleri hazır komutanım.
Hisar ve Korkut hava savunma sistemleri hazır komutanım.
Atış serbest.
Tam otuz beş yıldır bağışlarınız ordumuzun gücüne güç katıyor. Türk savunma sanayinin can damarı Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı otuz beş yaşında. Ordumuzun daha da güçlenmesi için görevinin başında.
İyi günler Mega T V izleyicileri. Ben Doktor Çiçek Durusoy, Başkent Hastanesi'nde Dermatoloji Anabilim Dalı'nda öğretim görevlisi olarak çalışmaktayım. Bugünden itibaren her hafta sizlerle deri hastalıkları, estetik ve kozmetik dermatoloji konusunda bilgilendirmeler paylaşacağız. Bugün ilk olarak e, sıcak havalarda çok sık rastladığımız, toplumun oldukça büyük genelini ilgilendiren mantar enfeksiyonlarını konuşmak istiyoruz. Yüzeyel mantar enfeksiyonlarını. Bununla beraber gelecek haftadan itibaren sizlerin soru ve görüşleri önerisinde programlarımızı devam ettireceğiz. Evet, sıcak yaz günlerini yaşadığımız bu günlerde bütün Türkiye'nin, hatta dünyanın en önemli sorunlarından, cilt sorunlarından birisi olan mantar enfeksiyonlarını değinelim istiyoruz. Genel olarak mantar enfeksiyonları insan vücudunda yüzeyel ve derin mantar enfeksiyonları olarak ikiye ayrılmakta. Biz e, toplumda en sık yüzeyel mantar enfeksiyonları ile karşılaşmaktayız. E, birinci sağlık hizmetleri dediğimiz aile hekimlerine, sağlık ocaklarına en sık başvuran hastalık gruplarından birisini oluşturur. yüzde yetmiş yüzde seksen ortalama başvuru sayısıdır. E, toplumda görülme sıklığı da yüzeyel mantar enfeksiyonlarının yüzde on ila yirmisini oluşturmaktadır. E, en sık rastladığımız tipler e, genel olarak tinea enfeksiyonları, kandida enfeksiyonları ve Pityrosporum enfeksiyonları olarak sınıflandırılabilir. Evet, bizim fotoğrafta da Alanya bölgesinde hatta yaz aylarında çok sık görülür. E, Samyeli denir halk arasındaki adıyla. Ağustos ayında çok sık görüldüğü için elham buhur denilebilir. E, sırtta yaz aylarında özellikle hipopigmente dediğimiz açık renkli lekeler, kış aylarında ise e, deri bronzlaşmasının azalmasıyla bazen daha kahverengimsi gözüken e, tinea versicolor enfeksiyonunu görmekteyiz. Gerçekten aile hekimlerine, dermatoloji anabilim dallarına, bazen eczanelere çok sayıda başvuru sebebidir. Halk arasında ala hastalığıyla da karıştığı için özellikle çocukluk çağlarında görüldüğü zaman ailede büyük e, endişe yaratmaktadır. En güzel özelliği bu mantar enfeksiyonunun çok fazla kaşınmaz ve başkasına bulaş çok sık rastlanmaz. Genellikle kişinin derisinin P H değeri sebumunun özelliğiyle alakalıdır. Eğer bir kişide Pityrosporum dediğimiz bu tinea versicolor enfeksiyonu görülmeye başlandıysa tekrarlama eğilimi gösterdiği için biz üzerinde dururuz. E, hastalarımızı o konuda bilgilendirmemiz gerekir. Bu tür hastalarda gerçekten günlük hijyen, kıyafetlerin çok sık değiştirilmesi, e, tedaviye başlandığında da aa nasıl olsa lekelerim geçti deyip tedavinin yarım bırakılmaması çok önemlidir. Derinin kendini yenileme zamanı kırk kırk beş günü bulabildiği için en aşağı bir buçuk ay tedavi vermemiz gerekiyor. E, en güzel yanı dediğimiz gibi başkasına bulaşma çok sık rastlanmaz ve düzenli bir tedaviyle kontrol altına alınabilir. Fotoğrafı değiştirelim. Evet, bu da yine toplumda hem aile hekimlerine hem dermatoloji uzmanlarına en sık başvuru sebebi olan mantar enfeksiyonlarından birisi tinea pedis. Aynı hastada e, ve onikomikoz dediğimiz tırnak tutulumunu görmekteyiz. E, yaz aylarında yine doktora başvuru sayısı çok artmakta. Aslında enfeksiyon kışın da devamlılığını sürdürmekte. Nemliliğin artmasıyla duşa giriş çıkışlar, denize giriş çıkışlar, havuza giriş çıkışlarla mantar enfeksiyonları genel olarak ıslaklığı sevdiği için şikayetlerde artış olur. Genellikle kışın parmak aralarında veya tırnakta saklı uyur halde bulunurken yazın kendi üreme ortamının uygun olmasından dolayı gördüğünüz gibi ayak parmak aralarından keskin bir sınır çizerek etrafa doğru yayılarak ayak dorsali dediğimiz üst kısmına doğru yayılmış. Yine tırnak, özellikle birinci tırnakta kronik diyebileceğimiz bir mantar enfeksiyonu var ki ayaktaki mantar enfeksiyonu e, ağızdan tedavilerle veya topikal kremlerle, losyonlarla bir buçuk ay içinde kontrol altına alınmakla birlikte tırnağa yerleşen mantar enfeksiyonlarında el tırnaklarında üç ay, ayak tırnaklarında ise altı ay tedavi gerekebiliyor. Genellikle e, ben ne yaptıysam, doktora gittiysem, tedavi olduysam da bu mantar bende geçmiyor hocam lafını biz poliklinikte çok sık duyarız. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi biraz mantar düzelmeye başlayınca tedavinin yarıda kesilmesi.
Mantar enfeksiyonlarının tedavisinde birinci kural süreye uymak. İkinci kural, mantar enfeksiyonlarına sebep olan e, enfeksiyon odağının ortadan kaldırılması çok önemli. Çünkü dışarıya dökülen bir e, derideki bir mantarın yavrucuğu, sporları dediğimiz dış ortamda, bir halıda, bir mermer yüzeyde bir yıla yakın canlılığını koruyabiliyor. O yüzden kişisel hijyen önlemleri çok önemli. Havuz kenarlarında, deniz kenarlarında, evde kişinin kendi terliğini kullanması, başka havlulara ayağını kurulamaması çok çok önemli. Bir diğer ısrarlı olmasının sebebi de yaşlandıkça tırnağın büyüme hızı da azalmakta. Dolayısıyla daha yavaş büyüyen tırnaklarda yaş ilerledikçe mantar daha kronik hale gelmekte. Ee, biz hatta yapılan çalışmalarda altmış yaşından sonra insanların yüzde otuz beş kırkında onlara zarar vermeyecek şekilde mantar saptanmış. Ee, tabii bu kendisine zarar vermese bile etrafındaki kişilere bulaştırma özelliği taşıyor. Bir diğer önemi de bütün enfeksiyonlarda olduğu gibi mantar enfeksiyonlarının görülme sıklığında da genetik özellikler ön planda. Bazı aile bireylerinde hem ortak kullanım alanlarından dolayı hem de genetik yapıları itibariyle daha sık mantar görülebilmekte. Yine fotoğraftaki gibi bir hastada bizim en çok üzerinde duracağımız konu, hastanın yaşı da ileri ise e, ya da kilo problemi varsa gizli şeker hastalığını araştırmamız çok önemli. Çünkü şeker hastalığı gibi e, bağışıklık sisteminin baskılandığı durumlarda mantar enfeksiyonları hem daha sık görülür hem de tedaviye direnç oluşturulur. Diğer bir konu yine çok sık antibiyotik kullanımı da mantar enfeksiyonlarına zemin hazırlar. Bu hastada sorgulamamız gerekir. E, böbrek nakli gibi ya da daha önceden kanser tedavisi gibi bağışıklık sistemini baskılayan ilaçlar da böyle şiddetli enfeksiyonlarda akla gelmelidir. Hiçbir sebep yokken çocukluk çağından itibaren çok sık mantar enfeksiyonu da görülüyorsa biz yine acaba altta yatan e, tip bir diyabet dediğimiz erken başlangıçlı bir şeker hastalığı mı var ya da çocuktaki bir immün yetmezlik mi var bağışıklık sistemini ilgilendiren ya da sürekli tekrarlayan bir anemisi mi var diye e, genel sağlığı açısından bizi uyardığı için mantar enfeksiyonlarını e, önemseriz. Hastaya kaşıntı dışında hiçbir şikayet vermese bile. Ki ileri yaşlarda sırf kaşıntı ve görüntü bozukluğuyla kalmayıp deride çatlaklara, sulantılara yol açtığı için bu deri bütünlüğünün bozulduğu yerlerden vücuda daha tehlikeli mikroorganizmaların girip halk arasındaki adıyla yılancık, bizdeki adıyla erizipel denilen ciddi sepsise kadar, yani bütün vücuda yayılabilen enfeksiyonlara yol açabilmesi açısından da önemli. Evet, bir de daha bir slaytımızı değiştirelim lütfen. Evet, bu da yine e, kadın hastalarımızda çok sık görülen e, vajinal mantar dediğimiz genital mantar enfeksiyonları, kandidalar işlemiş durumda. Bazen çocukluk çağından itibaren kız çocuklarında e, genetik yatkınlık da varsa e, yerleşebiliyor. Yine bağışıklık sistemi çok önemli. E, ıslak kalınmaması çok önemli. Özellikle Alanya'da denizden ve havuzdan sonra mutlaka mayonun değiştirilmesi çok çok etkili. Çok sık kullanılan antibiyotikler zemin hazırlar. E, evli bayanlarda veya e, çoklu ilişkisi olan kişilerde de e, eşlerin tedavisi de sık tekrarın önlenmesinde çok önemli. Çünkü bu da hem genetik yatkınlık hem de hijyen koşulları gereği. Biz bazen sadece eş tedavisiyle bile on on beş yıldır ben mantardan çekmedim, hiçbir şeyden çektiğim denilen hasta gruplarını tedavi edebiliyoruz. E, mühim olan eş tedavisi, iki kişinin aynı anda tedavi olması, bağışıklık sisteminin yine düzgün bir şekilde araştırılması, altta yatan gizli bir şeker hastalığı var mı, bağışıklık sistemini baskılayan antibiyotik gibi herhangi bir ilaç kullanıyor mu veya sürekli tekrarlayan bir kansızlığı, vitamin eksikliği var mı, bunların da üzerinde duracağız. E, tedavinin yanı sıra e, rutin sağlık kontrollerinden geçmesini öneriyoruz bu tür mantar enfeksiyonlarında. Evet, bir slaytımızı daha alalım. Evet, bu da çocukluk çağında çok sık gör, çok sık değil gerçi ama çocukluk çağında e, gördüğümüz bir mantar enfeksiyonu, saçlı deri mantar enfeksiyonu. Çocukluk çağında e, saçlı derimizin asit baz dengesi hormonal sebeplerden dolayı tam oturmadığı için mantar enfeksiyonları için e, zemin hazırlayabiliyor. Erişkinlerde bu tür mantarı pek sık görmüyoruz. En önemli özellikleri saçlı deride kepeklenme şeklinde başlayıp sonra kıl folliküllerinde, kılın köklerinde harabiyete sebep olup dökülmeye yol açması. Tedaviye çok dirençlidir ve çok hızlı çoğalır. Halk arasında saç kıranla karıştırılır. Ee, ancak doktora başvurulduğu zaman biz mikroskobik tetkiklerde bunun saç kıran olmadığını, saçlıların kökünü tutan mantar enfeksiyonu olduğunu saptarız ve yine uygun tedaviyle e, önüne geçeriz. En güzel özelliği bu tür yüzeyel saçlı deri mantar enfeksiyonlarının kalıcı kelliğe sebep olmaması.
Ancak e, bazı tür saçlı deri mantar enfeksiyonlarında e, kalıcı kellik de görülebiliyor. E, o yüzden hastanın ailesi tarafından veya kendisi tarafından fark edildiği zaman hemen doktora başvurulması çok önemli. Erken aşamada tedaviyle kalıcı kellik önüne geçiliyor. E, bir de evde başka çocuklar varsa onlara da bulaş önlenmiş oluyor. Evet, başka bir slayta geçelim lütfen. Evet, bu da halk arasında e, aa, kına yakılmış gibi ellerimde leke var şeklinde e, bize başvurulan, gerçekten ele kına yakılmış görüntüsüyle seyreden tinea nigra enfeksiyonu. E, ülkemizde çok sık görülmemekle beraber hani ayak tinea pedis kadar ya da normal dermatofit enfeksiyonları kadar, elde görülen dermatofit enfeksiyonları kadar sık görülmemekle birlikte görülmekte ve bir anda hastanın elinde bu tür lekeler çıkması hastayı endişeye sürüklemekte. Ee, diğer mantar enfeksiyonlarında olduğu gibi bir bir buçuk aylık tedaviyle e, tedavi edilebilir. Böylelikle hem kendisinin vücudunda yayılması hem de başkalarına bulaşması önlenebilir. Bir diğer enfeksiyonumuza geçelim, bölgemize. Evet, mantarın en önemli özelliği bütün vücut alanlarını tutabilmesi. E, bu da kandidanın yine sık gördüğümüz bir tutulumu. Özellikle yaz aylarında biraz kilo fazlalığı, biraz terleme, e, kadınlarda çok sık. E, hocam ben her sene bunu yaşıyorum, çok kaşınıyor, çok yanıyor, çok acıyor diye başvururlar. E, hem hijyen önlemleri hem terletici olmayan iç çamaşırlarının giyilmesi, e, yüzeyel tedaviler, e, kısmen ağızdan alınan tedavilerle bir, bir buçuk ay içinde sonuçlanabilir. Bundan sonra da bir daha bir daha olmaması için hastaya kullanacağı çamaşırlar konusunda, bazen destekleyici sabunlar konusunda önerilerimiz olmakta. Bazı hastalarda pişik önleyici kremleri yıl boyunca kullanmasını önerebiliyoruz. Evet, bir diğer slaytımıza geçelim. Evet, bu da gövdeyi tutan bir mantar enfeksiyonu, tinea corporis dediğimiz. Ee, hayvanlardan da bulaşabiliyor bu tür mantar enfeksiyonları. Özellikle son iki üç yıldır e, kedi ve köpeklerden bulaşan e, bir enfeksiyonu yaygın görmekteyiz. Bu belki pandeminin etkisiyle evcil hayvan besleme alışkanlığı arttı veya yine kullanılan insektisitlere bağlı ya da mamalara bağlı olarak hayvanların kendilerinde belirtisi olmasa bile tüylerinde e, enfeksiyon yerleşiyor ve kendilerinde bulgu vermediği halde e, sahiplenmiş kişilerde bu tür yaygın e, mantar enfeksiyonlarını görebiliyoruz. Yine hem topikal hem sistemik tedavilerle e, Rahatça tedavi edebildiğimiz hastalıklar. Başka bir slayta geçelim lütfen. Evet, şimdi mantarı klinik olarak tanımak aslında oldukça kolay. Ee, ama bazen hasta doktora başvurmadan önce eczaneden kendisinin alabildiği ya da bir tanıdıktan, eşinden, dostundan duyarak kullandığı bazı e, ilaçlar oluyor. O zaman mantar kendi klinik e, özelliğini, dermatolojik görüntüsünü kaybediyor. Başka hastalıklarla karışabiliyor. Bu işte sedefle karışabilir, egzamayla karışabilir ya da saç kıranla karışabilir demin dediğimiz gibi. O zaman e, değişik e, tekniklerden yararlanabiliyoruz tanıyı koymak için. E, Wood lambasından yararlanabiliyoruz. Mor ışık altında mantarları inceleyebiliyoruz. Mantarların türüne göre sarı veya mercan rengi refle verebiliyor. E, onun dışında direkt bakı dediğimiz mantarlı alandan künt büstürü dediğimiz bir deri kazıntısını alıp potasyum hidroksit incelemesinde bakabiliyoruz. E, bir diğer e, üretim yeri de hasta yeni e, tırnaklarını kesmiş olabilir, yeterince krem kullanıp da yeterince deri döküntüsünde olmamış olabilir. O zaman da küçük bir alandan yine örneği alıp mantarın besi yerlerinde e, üremesini bekleyebiliyoruz bir hafta içinde ve bu mikroskopta gördüğümüz gibi mantar uygun besi yerinde kendisi çoğalıp üreyebiliyor. Bu tanı yöntemleri bizim için oldukça değerli. Çünkü ona göre bazen mantarın türünü saptayıp sadece topikal dediğimiz dışarıdan tedaviler değil, sistemik tedavilere de başvurabiliyoruz. Yine e, bağışıklık sisteminin bozuk olduğu, işte böbrek nakli, kanser tedavisi alan hastalarda, kontrol altına alınamayan diyabette, bazen AIDS dediğimiz immün sistemi baskılayan hastalıklarda mantarın oldukça nadir formları görülebiliyor. Böylelikle kültürde biz o nadir formları saptarsak eğer daha e, uzun süreli sistemik tedavilerle hastalığı kontrol altına almış olabiliyoruz. Çünkü e, tedavi edilmeyen en basit yüzeyel bir mantar enfeksiyonu bile e, uzun dönemde kişinin e, vücudunda yaygınlaşıp istenmeyen sonuçlara sebep olabiliyor. Evet, burada yine bu slaytımızda da yanlış tanı alıp egzama veya sedef zannedilerek mantar kremleri yerine egzama kremleri kullanılıp, kortizonlu kremler kullanılıp yüzeyel bir mantar enfeksiyonunun daha derinleşmesini gösteren bir tablo. O yüzden mutlaka bir dermatoloğa başvurup her türlü deri hastalığında olduğu gibi uygun tanıyla uygun kremlerin kullanılması çok önemli.
Evet, bugün sizlerle e, Alanya'da özellikle Akdeniz bölgesinde ve bütün sıcak ılıman iklimlerde diğer e, daha serin iklimlere göre daha sık karşılaştığımız, toplumda önemli e, ölçüde sık rastladığımız yüzeyel mantar enfeksiyonlarını konuştuk. Gelecek haftadan itibaren sizlerin de soruları ve önerileriyle programlarımıza devam edeceğiz. Teşekkür ederiz.
Birimler. Hazır haberi.
Atak taarruz helikopterleri hazır komutanım.
Atmaca gemi savar füzeleri hazır komutanım.
Hisar ve Korkut hava savunma sistemleri hazır komutanım.
Atış serbest.
Tam otuz beş yıldır bağışlarınız ordumuzun gücüne güç katıyor. Türk savunma sanayinin can damarı Türk Silahlı Kuvvetleri'ni Güçlendirme Vakfı otuz beş yaşında. Ordumuzun daha da güçlenmesi için görevinin başında.